Selam dostlar, ben Egemen Dişli, yine harika bir türküyle daha birlikteyim. Bugünkü türküyü çok seveceksiniz. Bugün Mazlum Çimen'den Feryadı İsyanım diyeceğiz. Uzun zamandır istenen, belki de 50 kez istenen bir türkü oldu. Artık yapmak gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten çalımı kolay, süslemeleri ve tekniği aslında az olan ama bir o kadar da etkili olan bir türkü. Uzun zamandır yaptığım solfejler, yaptığım dersler arasında bence kısa ama bu kadar etkilisini görmedim diyebilirim. Telif sebeplerinden dolayı bu türkünün tamamını burada çalamayacağım. Bu videoda çalamayacağım. Belki bir girizgah yapacağım. TikTok hesabımdan izleyebilirsiniz. Bu arada TikTok'tan canlı yayınlar açacağım için arkadaşlar TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı da takip edin. Orada da yapacağız aynı şeyler ama ağırlıklı TikTok'ta olacak arkadaşlar. İlk önce basit versiyonda yapacağım. Daha sonra da süslemeli ve teknik olarak eseri yapacağız. Yeni başlayanlar basit versiyonunu, ta ilk baştan itibaren derslerimi takip edenler de süslemeli ve teknik versiyonunu çalsınlar artık. Hazırsanız esere geçelim. Kıymetli dostlar, şimdi basit versiyonda tamamını çalalım. Bölüm bölüm yapacağım. Dikkatli olun. Es'le vuruyorum. Do, re, re, es. Birincisi bu. Mi, fa, mi, fa, re. Birleştirelim. Do, re, re, es. Mi, fa, mi, fa, re. Do, re, re, do, do, es. Do, re, re, do, do, re, do, si. Bir sonraki ölçüyle birleştiriyorum. Do, re, re, do, do, re, do, si, la, si, la, si, do. Si, do, do, si, si, es. Devam. Si, do, do, si, si, es. Si, do, do, si, si, do, si, la, la, es. Fa, mi, re. Araya bir es koyun. Şimdi baştan sona çalalım fakat aralarda duracağım arkadaşlar. Telif yememek için. Es, do, re, re, es, mi, fa, mi, fa, re, do, re, re, do, do, es. Ritmi kaybetmeden devam edin. Do, re, re, do, do, re, do, si, la, si, la, si, do. Devam edelim. Si, do, do, si, si, es. Si, do, do, si, si, es. Si, do, do, si, si, do, si, la, la, es, fa, mi, re.
Şimdi ikinci kez çalacağız. Baştan sona çalıyoruz. Sonra en son bölümünü çalıyorum. Si, do, do, si, si, do, si, la, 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 la deyip söze giriyor. Bu kadar. Yine sözünde de aynı şekilde çalıyorsunuz. Şimdi gelin süslemeli olarak çalalım. Do, re çarp re. Bir de es vurduk. Mi, fa, re, es. Devam edelim. Do, re, re, do, do, es. Şimdi buraya kadar çalıyorum. Edelim. Do, re, re, do, do. Yine aynı hamleleri yaptık yani. Do, re çarp re, do, do. Sonra re, do, si. Re, do, si. Do'yu süsle. Sonra la, si, la, si, do. Bunu ekleyeceğiz. Yani do, re, re, do, do, re, do, si, la, si, la, si, do. Devam edelim. Si, do, do. Si, do, do, re, mi, do. Ya da si, do, do, re, mi, re, mi, do diye de alabilirsiniz. Tercih sizin. Sonra si, do, do, si, si, es. Sonra si, do, do, si, si, do, si, la, la, es, fa, mi, re, fa, mi, re. Si, do, do, si, si. Si'den sonra es vuracağız. Si, do, do, si, si, es, do, si, la, la, es, fa, mi, re, fa, mi, re. Burayı iyi yaptınız. Şimdi çok güzel bir geçiş ekleyelim. Bu türkünün orijinalinde yok ama profesyonel bağlamacıların yapmış oldukları geçişlerden bir tanesi. Yani burayı nasıl geçmiş? Çok yumuşak geçmişler. Fa, mi, re yapmışlar. Biz de şöyle geçelim mi? Fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Si, do, do, si, si, es, do, si, la, si, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, do, re, re diye başa dönüyor. Notalarını söylemeden çalıyorum.
Diye geçilebilir. Çok güzel oluyor değil mi? Bir de profesyonel çalımlar için bu türkünün bazı yerlerinde orta tel sadece kullanılabilir. Bak, orta tel ve üst teli aynı anda çalarak. Mesela şurası. Do, re, re, es, mi, fa, mi, fa, re, do, re, re, do, do. Bu do, re, re, do, do'yu buradan alabiliriz. Üst teli de sürekli kullanarak. Baştan alıyorum bak. Çok lezzetli oluyor. Sonra tekrar do'ya geçebiliriz. Burada da do'yu böyle alabiliriz. Tercih size bağlı tamamıyla. Sonra da burada çarpmalı bir şey yapabiliriz. Si do do re re do do si do do si si. Yani bu şekilde eklemeler yapabilirsiniz. Türkünün tamamı bu şekilde normalde. Tabii bu çalım tekniğini geliştirebilirsiniz. Farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet dostlar, çok güzel bir türkünün daha sonuna geldik. Umarım bu türküyü siz bölüm bölüm çalışıp harika bir şekilde çalarsınız. Kıymetli dostlar, iyi bir şekilde öğrenip öğrenmediğinizi, nasıl çaldığınızı bana TikTok'tan ya da Instagram DM'den atın. Bir bakalım, değerlendirelim, tamam mı? Ya da sizler çok iyi çaldığınız bir türküyü bana gönderin, analizini beraber yapalım. Tutuşunuzu, tezene vuruşunuzu, geçişlerinizi, çalım yumuşaklığınızı ya da sertliğinizi bu şekilde analizini yapıp sizlerle paylaşayım. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız beğeni ve yorumlar çok önemli arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarla kanala bana destek olabilirsiniz. Eğer yapmamı istediğiniz türküler de olursa bu videonun altına yorumlarınızı, destek yorumlarınızla birlikte o yorumları da bekliyorum arkadaşlar. Eğer bildirimleri açarsanız bu tarz videolardan anında haberdar olursunuz ya da YouTube'a hazırladığım kısa haber niteliğinde videolar oluyor. Arkadaşlar akşam 6'da TikTok'tayım ya da arkadaşlar yarım saat sonra bir canlı yayın açacağım gibi böyle ani bildirimler size gelsin istiyorsanız açın o bildirimi ve anında haberdar olun. Güzel türkülerde, güzel içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.